Ey yaban gülüm, hasretinle kavruluyor yüreğim. Bu yaban ellerde, bu ıssız diyarlarda hasretinle kavruluyor yüreğim. Bak, görüyor musun yaban gülüm? Gözlerimden dökülen yaş Dicle Nehri ile Nil Nehri'ne akıyor, akıyor. Hüzün ile, keder ile bu yaban ellere akıyor yaban gülüm. Sensiz geçmiyor zamanım, sensiz geçmiyor günlerim. Umutsuzum yaban gülüm, umutsuzum. Çaresizim bu yaban ellerde, bıraktığım bu diyarlarda ağlıyor yüreğim, ağlıyor. Sensizlik diye, sensizlik diye. Ey gonca gülüm, bıraktığın bu diyarlar yıkıyor hayallerimi, yıkıyor umutlarımı, beni perişan ediyor. Bu yaban ellerden sensiz geçmiyor. Hani denizin kıyısından el ele tutuşuyorduk, hayaller kurardık burada. Sen beni burada diyordun ki tek umudumsun, tek çaremsin, senden kimsem yok, tek hayalimsin. Bu güzel alemde benle sen yaşayacağız. Senden başkasını düşünmüyorum. Tek umudumsun, tek çaremsin diyorsun. Hani yaban gülüm, hani bıraktın bu ellerden, ıssızlığa, çaresizliğe bıraktın. Bıraktın bu yaban ellerde, beni benden bıraktın, yaban ellerden bıraktın. Ağlıyor yüreğim, ağlıyor. Sensizlik diye çaresizim bu yaban ellerde. Çaresizim. Gitme diyemedim. Çünkü vurduğun hançer darbesi yakıyor yüreğimi, yakıyordu sinemi. Ağlamak istiyordum ama ağlayamıyordum. Çünkü gözlerim yara olmuştu. Gözlerim bere olmuştu. Sana o kadar ağlamıştı ki bu yaban ellerde çaresizliğine öyle bir ağlamıştı ki gözlerim hepsi yara olmuştu. Gözlerimden dökülen her bir yaş toprağa düşse toprak bir taş olurdu. Sana duyulan bir sevgim dağ gibiydi. Dağları değerdi. Şimdi ıssız yerlerde bir mum gibi sönüp geçti. Hey yaban gülüm, görüyor musun bu güzel alemleri? Seninle burada hayal kurardık. Seninle burada yaşamak isterdik. Bu güzel yerlerde, bu güzel yaban ellerde uçmak isterdik. Şimdi ıssız diyarlardasın, yaban ellerdesin. Benden uzaksın, çaresizim, çaresizim diyorum. Kimsem yok, sendin hep. Benim sebebim seydin, benim gayem sendin. Şu an ben çaresizim. Ben kime derdimi anlatayım? Kime umut bağlayayım? Umutlarımı yıktın, beni çaresiz bıraktın. Ben sana umut vermiştim, sana güvenmiştim, sana hayallerimi vermiştim. Şu an çaresizim yaban gülüm. Sensizlik geçmiyor zaman. Ağlattın yüreğimi, beni hançer darbesiyle yıktın beni, yıktın yaban gülüm, yıktın beni.
Ağlıyor artık. Yüreğim kan alıyor. Bu yaban ellerden turnalar gibi uçmak istiyorum. Uçmak istiyorum yaban diyarlara. Senin olmadığın diyarlara gitmek istiyorum. Issız diyarlara gitmek istiyorum. Issız yerlere gitmek istiyorum. Senin kokunu koklamayacağımı, seni görmeyeceğim yerlere gitmek istiyorum. Ey yaban gülüm, hüzünlerle, kederlerle hayatımı yıktın. Sana verdiğim umutları birer birer yıktın. Birer birer parçaladın yüreğimi. Beni benden aldın. Umutsuzum artık. Çaresizim bu yaban ellerde. Bir hayalim vardı, o da sendin. Senden yoksun, senden yoksun. Ne eyleyim bu hayatı, yaban gülüm, ne eyleyim? Ah, uçmak istiyordum şu yaban ellerde. Birer birer diyar diyar gezmek isterdim. Senle el ele şu an ıssız diyarlara, dalgalara derdimi anlatıyorum. Anlatıyorum. Uçurun beni, savurun benim yarime. Götürün, götürün. Yarime duyulan sevgimi götürün. Ey denizin dalgaları, hece hece götürün, satır satır götürün. İçimde duyulan hüznümü, kederimi götürün. Ona duyulan sevgimi götürün. Ey yaban gülüme, ey gonca gülüme, ey yaban gülüme, ey gonca gülüme.